Merhaba arkadaşlar. Bugün ne gösteriyoruz arkadaşlar? Ne çekiyoruz? Webasto. Arkadaşlar 10 numara bir projeyle geldim var ya. Herkes şu anda merak ediyor ne yapacağız bu Webasto'yla. Daha önce böyle bir video çekmemiştik. Arkadaşlar ne yapacağız biliyor musun? Normal otomobilime Webasto takacağım. Hem de portatif Webasto. İstediğim zaman alacağım. İstediğim zaman geri takacağım arkadaşlar. Soğuk havalarda ne yapıyoruz? Sabah arabamıza binmeden kumandayı elimize alıyoruz. 10 tuşuna basıyoruz arkadaşlar. Dereceyi de biraz yükseltiriz. O çalışır, buzlar eritir. Hani böyle lüks arabalarda olur ya, hava atarlar böyle yok Ford'tur, Mercedes'tir. Basarlar komple camlar vesaire erir. Arkadaşlar cam erimeyecek. İçerisi hamam olacak. O derece diyorum yani. Bununla koca odaları ısıtıyorlar arkadaşlar. Arabaya 10 numara bir proje olacak yani. Bütün aparatlarını da aldım. Bunu arka bagaj kısmına sabitleyeceğim arkadaşlar. Alt tarafta şöyle bir tane egzoz, bir tane de havalandırma borusu var. Yani giriş yeri. Nasıl diyeyim? Bir tane şu boruyu takacağız, siyah olanı. Bir tane de egzoz takacağız arkadaşlar. Onları da birazdan göstereceğim zaten. Şu şekilde altta iki tane borusu var. Yanındaki de mazot girişi. Ön taraftaki termostatı istersem arabanın içerisinde 20 dereceye ulaştığında dur dediğimde direkt kendisi duruyor arkadaşlar. Altına düştüğünde kendi çalıştırıyor zaten. Ayrıyeten bir şey takmamıza gerek yok. Mazotunu dolduruyormuşuz buraya. Ben de ilk defa kullanacağım. Güzel bir proje olmasını istiyorum. Aracımız biliyorsunuz ısınmadan kesinlikle sıcak hava vermiyor. Hiçbir arabada öyle bir teknik yok arkadaşlar. Sadece yeni çıkan elektrikli araçlarda başladı yavaş yavaş. Onlar da aşırı derecede şarj tükettiği söyleniyor yani kışın kilometreden düşüyormuş. Arkadaşlar buna mazotunu buraya koyuyoruz. Arka tarafında bağlantı yeri var. Ben bunu arabamın aküsünden arka tarafa güzel bir kabloyla çekeceğim. Bu kabloyu yollamışlar ama bu kısa yerler için kullanılır. Hem de araba aküsüne bağlanacak bir kablo olduğunu düşünmüyorum. Yani bunlar ince gelir. Büyük kablolarla bağlayacağım. Arkaya çekeceğim bunu. Güzel bir yere yerleştireceğim. Aracımın içi geniş zaten. Otomobil ama MPV tarzı olduğu için geniş arkadaşlar. Arka pandizot kısmından şunu güzel bir delikle açarım. En azından gözükmez. Sadece burasını dışarıdan görürüz. Oradan güzel bir hava üfler. Ya da onun yerine şöyle bir şey yapabiliyormuşuz. Mesela şu tarafını çevireyim arkadaşlar. Burası sıcak hava üfleyen yeri. Bu taraf biraz bükülmüş ama onu düzeltirim. Bunu buraya takacağız. Şu anda girdi mesela. Bunu da ayaklarımızın alt tarafına doğru yerleştiririm. İki tarafı da açtığımda bu şekilde. Şurada yanlarda ne var biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın şimdi.
Yan tarafta iki tane kapak var. Havalandırma kapağı gibi. Şurada aynı şekilde. Buralarda açarım. Hem sağ tarafa verir hem sol tarafa verir. Alt taraftan sıcağı yaymaya başladığı zaman 5 dakika sürmez. Hamam gibi olur arkadaşlar arabanın içi. Kelepçeleri vesaire her şeyini yollamış arkadaşlar. Bu bana şimdi ulaştı mesela kargo. Dediğim gibi. Onun haricinde ne var kutunun içeriğinde? Metal bir egzoz borusu var arkadaşlar. Kesinlikle yanmaz. Bayağı da bir sert bir şey ama bunu bir kere oturttuğum zaman çok oynamamamız gerekiyor galiba. Şöyle bir de egzozu var arkadaşlar. Mini minnacık bir şey. Büyüyünce egzoz olacak. Bu da aynı şekilde sesini kısması için yapılmış galiba. Büyük ihtimal yani. Hiç kullanmadım ama arka tarafı boruya bu şekilde takılıyor. Ne taraftan takılıyor hiç takmadım da. Onu da hallederiz herhalde takacağım zaman. Bu şekilde oturuyormuş. Alt tarafında havalandırmayı veririz. Şurada da kelepçeler, vidalar vesaire var. Onları da takarız içerisine. Aracımızın altına bunu vereceğiz. Dış kısmına bunu bağlayacağız büyük ihtimal arkadaşlar. Havalandırmayı da tam tersi bağlayın demişlerdi bana. Yorum kısmında da konuştum. Satıcıyla da konuştum. Havalandırmayı bir tarafa, egzozu bir tarafa verecek şekilde bağlantısını yapın, hiçbir sorun olmaz dediler. Kelepçeleri ayrıyetten yollamış sağ olsun. Kumandası var. Açıyoruz, kapatıyoruz. O güzel bir şey. Şunlar bağlantı aparatları. Şunların büyük ihtimal. Borular vesaire için. Bu da hava filtresi olarak vermişler. Dışarıdan pis hava içeriye çekmesin. Makine zarar görmesin en azından. Pislik çekmesin. Webasto nasıl bir şey? Arkadaşlar normalde bilirsiniz kamyonlarda bile kullanılıyordu bu normalde. Bu şekilde sadece iç kısmını görmüşsünüzdür büyük ihtimal. Bu portatif Webastolar sonradan çıkmaya başladı. Ben de merakımla beraber bayağı bir inceledikten sonra dedim güzel bir proje yapalım. 10 numarada bir proje olacağını düşünüyorum. Buraya bir mazot deposu yerleştirmişler. Kutu içerisinde ne güzel yerleştirmişler yani. Sizin hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Burası 3-4 litre mazot alıyor arkadaşlar. Ne kadar mı yakıyor diyeceksiniz. Şimdi soracaklar büyük ihtimal olacaktır. Bu ne kadar yakıyor biliyor musunuz? Saatte yani 2 lira 3 lira yakıyor arkadaşlar düşük ayarlarda. Yükseltirseniz 4 liraları geçtiği söyleniyor ama yine çok düşük. Yani bir saat yanmaz ki arabada bu. Çalıştıracağım. Bunu ilk çalıştırma ısınmada kullanırken 10-15 dakika durur. Ondan sonrasında kapatırım. İçine attığım belki mazot var ya aylarca gidecektir bize. Özellikle kışın ve soğuk iklimlerde yaşayan kişilere 10 numara bir proje olacak. Yani ben deneyeceğim, yapacağım. Yaptıktan sonra yaparken de videolar çekeceğim arkadaşlar. Olduğu zaman da ne yapacağız? Siz de abone olacaksınız. Tabii destek olacaksınız arkadaşlar. Videoları atıyorum. Bazıları güzel izleniyor. Bazıları biraz zayıf kalıyor. Siz de biraz destekçi olursanız sevinirim. Arabamıza çok güzel bir proje olacak arkadaşlar. Bakalım nasıl yapacağız. Yapınca da göreceğiz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bir dahaki videolarımda kendinize iyi bakın.